Ha?
<laughs> Ne oluyor?
Hayatım daha korkunç.
Bak.
Çok ilginçti.
Bana para ver, bana para ver.
Şükrü hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Bugün seninle birlikte korku gösterimizin üçüncüsü oluyor bu. Ama bu sefer tüm ekip karışık şekilde, kadın erkek ayrımı yapmadan toplu bir şekilde çekiyoruz. Hazırsan başlıyoruz.
Başlayalım. Ben bu konuda kendime çok güveniyorum. Korkacağımı düşünmüyorum.
Hadi hayırlısı.
Hayatım korku filmleriyle <laughs> geçti.
O zaman başlıyoruz.
Başlayalım.
He, hep de bu kara. O Ecin'le.
Hayır, bir ses duyduysan, bir şey olduysa ne bakıyorsun ev, eve yani? <laughs> Kaç defol git.
Yemin olsun sesi gerçek sanıyorum, bu tarafa yöneliyorum. Şöyle geliyor bak. Bu kulaklıktan şuraya geçiyor.
Abla neyi kanıtlamaya çalışıyorsun ya? Çok ilginçti. Çok ters köşe yedim ama. Ben bir şey çıkar oradan diye böyle düşünüyordum. Acayip ters köşeydi.
Daha korkunç.
İğrenç bir yer.
Oğlum.
Sen de daha iyisini yaparsın. Sen de elli kat daha iyisini yaparsın.
Ha?
Arkada sevişiyor. Oh God diyorum.
Kız sanırım bad girl böyle tam. <laughs> Ne oluyor amına? <laughs>
O ne lan, maymun mu? Ha, oyuncak bebek. Ya. Türkçe çevireyim. Kalk ayağa, hadi gidelim. Mamis bak anneme gel. Allah fitleri şey gibi geldi aklıma geliyor. Bu da akvaryum alıyor. Oo tamam. Savunma cephesi dayım.
Alın, evden hep korku, hep ev böyle hep böyle lüks ama böyle dark.
Parası var ama elektriği ödeyecek fatura parası yok.
Vallahi ya aynen. Hep bir çığlık bir anda çıkması.
Yapma diyor. Ses gitti lan. Buranın sesi var mıydı normalde? Şu an ses yok amına koyayım. Tepki veremiyorum.
Yok, kısmı problemli.
Hı? Hı.
Kısmı gidip geliyor ses.
Bana para ver, bana para ver.
Tövbe estağfurullah. Ha, öyle olur işte. <laughs>
<laughs> Aman.
Yabancılar. Bırakın bu işi ya. Bizim Türklerin getir götürünü yaparsınız sadece. Ha, gerçekte yaşasam çok korkarım. Ama böyle hiç <laughs> sıfır yani. Gerçekte bir anda bir şey gelse <laughs> gittim yani. <laughs> Vuramam. Direkt bana bir şey yapmasa gerekiyor. Kalp krizi.
Bak. Şöyle ani çıkmalardan bıktım. Ani çıkmalardan bıktım diyorum. Bir daha o aniden, aniden geliyor.
Sen Türkiye'de yaşamıyor musun oğlum? Daha korkunç burası.
Kaç o iPhone ya?
Beş falan.
Eski bayağı o zaman. Gene iyi çekiyor. Elma yok. Ne o, elma mı? Domates mi? Ne? <laughs> Elma. Normal tam tersi olması gerekiyor.
Bir şey yok. Ha. Video, korku videoları sadece ses ve ani çıkışlardan ibaret. Bu kadar. Başka bir şey yok.
Genel görüşlerim e, yani Türklerin bence korku filminin daha iyi olduğunu düşünüyorum yabancılara göre. E, ama ilk baştaki gerçekten ters köşe yedim yani o güzeldi. Onu en çok onu beğendim. E, yorum yapmayı, beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Seviyorum sizi.
Korkunç değil ki onun hiçbiri.
Korkunç değil mi? Güzel yapmışlar.
Şey daha korkunç mesela.
Alper Metris'in yaptığı her şey.
Ne?
Alper Metris'in yaptığı her şey.
Alper Metis ya. Aman cin falan sıçrarı.
Ama bunlara göre farklı bir seviye.
Amerikalılar zaten bizi gerizekalı zannediyorlar büyük ihtimal. Anası diyeyim bunlardan korkuyorlar. Bilmiyorum oğlum, bunlar gökyüzü falan da korkuyor ya. Ama arkadaşlar Türkiye ekonomisi daha korkunç hepsinden. Dolar yirmi beş euro olmuş.
Katılıyor ki.
Euro yirmi yedi lira. Videonun sonunda kaç para olacak bilmiyorum.
Allah bilir.
Videoyu paylaşana kadar yirmi, dolar en son yirmi dört yirmi beş liraydı. Hayatım daha korkunç.